Büyük ve küçük odalar. Babüssaade'den içeri girince sağda büyük oda, solda has oda ile kuşhane arasında küçük oda vardır. Bu odalarda bulunan acemiler Edirne, Galata ve İbrahim Paşa saraylarından seçilerek getirilirlerdi. Bu odaların sorumlusu saray ağasıdır. Ayrıca bundan başka büyük odada odabaşı imam, külhancıbaşı, küçük odada oda kethüdası odacıbaşı ve simitçibaşı denilen gılmanlar bulunur. Bu odalarda halife isim verilen on iki kalfa vardır ve bunlar odaların itibar sahibi oğlanlarındandır. Bu halifeler dışarıdan gelen hocalardan ders okurlar ve kendileri de odadakilerden beşer onar kişi okuturlar. Bu iki odada bulunanların tek işi okuyup yazmak ve sanat öğrenmektir. Padişah ile ilgili herhangi bir görevleri yoktur. Diğer oda ağaları gibi bayramlarda padişaha el öpmeye gitmek de adetlerinden değildir. Ancak padişah vefat edince bu oda halifelerinden dört ağa cenazenin başında Kur'an okur. Bu hizmetlerinden ötürü kendilerine defterdar hazinesinden biner akçe ve Enderun hazinesinden de sekizer altın verilir. Bu şekildeki bahşişler de kanun gereğidir. Bununla beraber Sultan İbrahim vefatında farklı bir uygulama ile dört yüzer kuruş olarak verilmiştir. Bu oda gılmanları dolama giymeleri sebebiyle dolamalı olarak isimlendirilir. Tek işleri ilim öğrenmek olması sebebiyle okur yazar takımı olarak da isimlendirilmişlerdir.